on ikinci soruda nesnenin sadece isim tamlamasından oluşması isteniyor arkadaşlar. Ee, birinci husus, bu nesnenin belirtili mi belirtisiz mi olduğu verilmemiş. Buraya dikkat. E, fakat nesne olan sözün isim tamlaması olması istenmiş. Dolayısıyla biz önce cümlelerdeki nesneleri bulalım. Bu nesnelerin isim tamlaması olup olmadığına bakalım. İzledim, ben izledim, ben ne izledim? Bir domates fabrikası. Şimdi bakınız, burası bir belirtisiz nesne. Fakat bir domates fabrikası derken bir sözcüğü belgisiz sıfattır. Belgisiz sıfat olduğu için her ne kadar domates fabrikası sözü e, belirtisiz isim tamlaması olmuş olsa bile içerisinde sıfat yer aldığından bir karma tamlamaya dönüşmüştür. Sadece isim tamlaması değildir. O yüzden cevap şıkkımız Adana olmaz. E, ikinci maddede saklıyorum, ben saklıyorum. Annemin çocukluk resimlerini saklıyorum. Neyi saklıyorum? Nesne. Nesne olan söz annemin çocukluk resimleri. Yani zincirleme isim tamlamasıdır ve sadece isim tamlaması oluşmuştur. O yüzden cevap şıkkımız Bursa olmalıdır. Ceyhan maddesinde beni sözcüğü, e, aynı şekilde Denizli'de beni sözcüğü, e, Edirne maddesinde zaten nesne yok. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız Bursa olmalıdır.